Merhaba arkadaşlar. Bugünlük koronavirüs izne dışarı çıkıyoruz. Herhalde siz de çıktınız. Hem bizim ismimizi size söyleyelim diye bizi tan tanıyın. Ben İrem Meva, kardeşim Hira.
Bu benim en büyük ablam. Ben de en küçük.
Öyle diyor. Bakın dışarıda şu an hiç kimse yok. Biz de video çekiyoruz. Koronavirüs izninde. Çocukların izne. Herkes çıkıyor. Ama bugün hiç kimse çıkmadı sadece. Abla babama bak. Gölgede bizim video çekmemiz lazım. Her yere bakıyoruz. Sessizce bakıyoruz. Bahçemizde çekeceğiz. Kimse gelmeden.
Hem de hem de kim yorulunca çark kim yorulur. Bir herkes yorulunca e, amca e, am, herkes yoruluyor ya. Amca am, dışarı şimdi e, sahibi amca e, çardak yapmış oturuyor.
Bakın kamerası orada.
Kamerası o siyah beyaz.
Az önce video çektik sizler. İçeride Barbie'miz vardı. Onlarla çektik. Oyuncaklarımızı tanıştırdık.
Evet.
Şimdi de bu, şimdi de dışarı çıktık.
<laughs> Bak orası da okulumuz.
Orada da okulumuz var. Tam görünmüyor.
Baba çimleri göster onlara. Çim. Bak çim.
Baba okulumuzu göster. Bakın işte çimlerimiz.
Hadi yoruldum baba, oturuyorum.
Ama çok soğuk biraz. Ama bizim video çekmemiz lazım. Onun için
Abi kişi geldi.
kanka mı geldi? O sen sinek geldi sandım.
<laughs>
Her yer çok kirli. Arkadaşlar koronavirüsten dolayı bugünlük çocukların e, dışarı çıkmayı.
Bakın. Baba, baba, baba çardağın içindeki bak bu çöpleri göster.
Ey, Hira tamam. Hira Arkadaşlar bugünlük çocukların dışarı çıkma izni, siz de çıka, çıkacak mısınız yoksa çıkmayacak mısınız diye bir çıktık baktık. Çünkü video çekeceğiz. Evde hiç internetimiz çekmiyor. Ondan dolayı yapamıyoruz. Dışarı çıktık. Dışarıda yapacağız. Video çekeceğiz. Video çekiyoruz şu anlık. Babamız video çekiyor.
Baba ben karınca öldürüyordum.
<laughs> Çok koku. Ha. Şimdi video çekiyoruz. Aa bakın orada kırmızı araba var. Araba. İşte gördüğünüz gibi her yer kirli. Bakın bu otobüste bayağı bir kirli. Koronavirüsten dolayı herkes evin içinde sıkıldı. Ama iyi ki bugünlük çocukların izni. Dışarı çıkma izni.
Arkadaşlar, arkadaşlar bizim bir tane de kardeşimiz var. İsmi Yağız. Ondan da yapmak için e, çekiyoruz video. Onun için. Değil mi baba?
Evet, Yaz kardeşimiz var. Aynı bizim bu binada oturuyorlar. Ve o üçüncü kat. Üçüncü katta oturuyorlar. Yani bizim üstümüzde Aras, Aras abim var. Arasların üstünde de e, Yazların, Yazların evi var. Yaz kardeşimi çok özledim. Keşke ondan da video çekseydim. Ama şu anlık size başka zaman ondan çekiniyoruz. Ama şu anlık siz de dışarı çıkmışsanız birazcık bakın bakın ne var. İnceleyin her yeri.
Baba, baba.
Belki böcekler de var.